Dünyada yaşayan son insandım. Sessiz evimde bebek telsizinden karımın bebeklere söylediği ninniyi dinliyordum. Kapı çaldı. Açtığımda karım market poşetleriyle içeri girdi oysa az önce sesini yan odada duymuştum. Bodruma inmememi tembihleyen annemin uyarısını hatırlıyorum. Bir gün aşağıdan gelen yavru köpek sesi merakımı yenemedi. Merdivenlere inince köpek yerine elleri ve ayakları olmayan, tuhaf sesler çıkaran bir çocuk gördüm. Annem korkuyla seslendi, kurabiye verdi, cevapsız sorular içimde kaldı. Evde yalnız yaşayan biri cep telefonunda uyurken çekilmiş fotoğraflarını buldu. Evde kimse yoktu ama fotoğraflar vardı. Genç bir kız aşağıdan annesinin sesini duydu. Merdivenlere ilerlerken yan odadan annesinin sesi tekrar yükseldi, dur. O sesi ben de duydum. Gerçeğin sınırları bulanıklaşıyordu. on dördüncü katta oturan bir adam penceresinden kendisine gülümseyen biriyle karşılaştı. Yüz camın ardında hareketsizdi. Bir baba oğlunu gece yatağa yatırdı. Oğlum, yatağımın altında canavar var mı dedi. Baba baktığında yatağın altında korkmuş gözlerle bakan oğlunu gördü. Oğlan fısıldadı, baba, yatağımda biri var. Bir gece camdan gelen tıklama sesiyle uyandım. Tekrar aynı sesi aynadan duydum. Yansımalar bazen gerçeklerden fazlasını gösterir. Bir kız kardeşim annemin onu öldürdüğünü söylüyor. Annem ise hiç kız kardeşim olmadığını tekrarlıyor. Sıradan olanın altında korkunun sessiz gölgesi uzanır. Devamı için lütfen sayfamızı takip edin.